Burak Bey, anneniz gelmeden odanıza geçseniz iyi olur. Aslı sen de sakın sesini çıkarma.
Halil abi, sen nereden biliyorsun?
Burak Bey sonra konuşuruz, çabuk olun.
Ay Burak. Oğlum ben de seni arıyordum. Ne yapıyorsun burada?
Hiç. Bir ses duydum gibi geldi ama bir şey yokmuş. Sen bana bir şey mi söyleyecektin?
Ay ben seninle konuşmak istiyordum da biraz.
Ha, bir şey konuşacaksın. Anneciğim, yarın konuşsak olmaz mı? Benim çok uykum var. Hemen yatmak istiyorum da.
Eh, iyi tamam.
Tamam.
O zaman yarın konuşuruz.
Tamam, konuşuruz. İyi geceler.
Halil abi ben açıklayabilirim.
Aslıcığım, bana bir şey açıklamak zorunda değilsin. Aa, biz de genç olduk, merak etme aramızda kalacak. Ben Burak Bey'le sonra konuşacağım.
Tamam Halil abi.
Annem gitti. Halil abi, çok sağ ol.
Yakalanmadınız ya çok şükür.
İyi misin Aslı?
Nasıl iyi olmamı bekliyorsun Burak? Yaptığın şeyler beni ne kadar riske atıyor. Artık anlıyorsun değil mi?
Çok iyi anladım hem de. Sen en başından beri haklıydın. Özür dilerim.